Evet. Peki bu tetkiklerin e, bir tarihini öngörüyor musunuz siz? Mesela bana bazen iş, işe girerken getiriyorlar.
Hı hı. Güzel soru hocam.
Evet.
Yani ilginç yaklaşımlar var. Değerli hocam, şimdi e, bir kan sayımı e, atıyorum tedavi kansızlıkta te, hemogram e, ile takip yapıyoruz. Demir replasman tedavisiyle biz e, hemogram sayımını ayda bir mesela tekrarlıyoruz, değil mi? Gibi. Yani bir hemogram bile aylık değişebiliyor ya da bir akciğer kanseri birden çıkabiliyor. Neticede istediğimiz tetkiklerin güncel olması çok önemli. Yani size gelen tetkiklerin maksimum üç ay. Hadi bilemediniz, e, işverenle sıkıntı yaşıyorsunuz. altı ay, altı ayı geçmemeli. Eski tetkiklerle yaptığınız işe girişler, işe girişler için konuşuyorum, e, son derece başınıza kötü sonuçlar e, doğurabileceği gibi e, kişi açısından da, çalışan açısından da yani atlanılacak e, bir tanı, gecikmiş bir tanı da kişi açısından son derece sorunlar yaratabilir. O yüzden ben e, bir ayı geçmeyecek şekilde e, çalıştığım firmada e, destek görüyorsanız bu, e, maksimumda üç ayı geçmeyecek şekilde bugüne kadar çalıştığım yerlerde e, eski tetkikleri kabul ettim.
Evet. Peki bu tetkiklerin e, kimin tarafından yapılmış olması e, ya da kimin tarafından yorumlanıyor olması gerekiyor?
Hı hı. E, işe giriş tetkiklerini mümkün olduğunca e, devlete bağlı eğitim araştırma hastanelerinden istemekte e, fayda var. E, lakin e, o tetkikleri tabii ben şunları şunları elinizde bir listeyle gittiğiniz zaman yaptıramıyorsunuz maalesef. O noktada da özel hastaneler devreye giriyor. Özel hastanelerde e, tabiri caizse kaldırım altı hastane olmadığı sürece laboratuvarları sağlam, akredite ise onları kabul ediyoruz.
Evet. Evet, bu tetkikleri tabii yaptırıyorlar ama ücreti olayını nasıl iş yapıyor? Yani işe girerken kim ödeyecek? Periyodik muayeneleri, tetkiklerini kim ödeyecek?
Hocam geçen toplantıda da hafiften değindik. E, işe giriş e, tetkikleri çalışanın kendisine aittir kanunen. Ama çoğu firma karşılar. Bunu e, kişi öder, işe girişte tetkikleri yap, yapıldıktan sonra işe girişi yapılır. İlk maaşında kişiye e, maaş artı tetkik parası faturasıyla getirir. E, firma tarafından ödenir.
Evet, daha önceki bir önceki toplantımızda detaylandırmıştık zaten bunu. Kişinin ilk işe girerken işe alınıp alınmayacağı hususu net olmadığı için çalışanın kendisi bu tetkiklerini yaptıracaktı. Ee, bu te- yaptırdığı tetkiklerin ücretini de işe girdikten sonra işveren tarafından karşılanabilir.
Evet.
Diğer türlü e, işverenin karşılaması ayrı olay.
Evet.
Ama tabii altı bin üç yüz otuz
Çalışan çalışan olduğu zaman tabii ki periyodik muayeneler işveren tarafından karşılanıyor.
diğer taraftan altı bin üç yüz otuz birde iş sağlığı güvenliği açısından ki işe giriş muayeneleri de buna dahildir. Orada açık ve net şekilde bu ücretlerin çalışana yansıtılmayacağı yazar.
Belirtilmiştir.
Evet, yazar ama işe girişte böyle bir e, trik var. O da ayrı bir sıkıntı.
Evet hocam.
Peki hocam, o zaman yavaştan e, sorularımıza geçelim. Sorularımızdan bir diğeri e, hangi tetkikleri isteyeceğiz?
Hocam dediğim gibi iki iki işe giriş ve periyodik muayene formunda belli satırlar var. Bir araba olarak konuşayım. İnsan vücudu da bir bakımla bazen kullanıyoruz bunu. Mekanizmalardan oluşuyor. Bir arabayı e, alırken nasıl bir ekspertiz yaptırırsınız? Sağlam mı? Neresinde arıza var? E, tespit ettirirsiniz. Ona göre değerlendirir alırsınız. İşe giriş sağlık tetkikleri de o yüzden bir ekspertiz olayıdır. O yüzden e, gerekli tetkiklerin tamamının mümkün olduğunca tabii iş koluyla alakalı olarak yaptırılması uygun olur. Ne isteriz? Hemogram isteriz. E, kan şekeri, üç aylık kan şekeri isteyebiliriz.
Hemen.
Tam idrar tetkiki isteriz. E, akciğer e, grafisi raporu isteriz ve grafisini isteriz. E, tozlu bir ortamda çalışma hikayesi varsa geçmişinde, e, önceki iş kollarında ya da bizim ortamımız tozluysa pnömokonyoz raporu isteriz çift okuyuculu. E, Covid döneminde yaptırmadık ama e, solunum fonksiyon testlerini isteriz. Artık yapıyor devlet hastaneleri. E, odyometri isteriz kişiden. E, kan grubunu isteriz doğal olarak. E, E K G e, isteriz. E, göz muayenesi isteyebiliriz hastaneden. E, karaciğer fonksiyon testlerini, böbrek fonksiyonlarını isteyebiliriz. E, serolojik hepatit markerlarını isteyebiliriz. E, varsa eski dosyasını isteyebiliriz daha önceki çalıştığı yerlerden. E, gerekirse de heyet raporu da talep ederiz. İş kolumuz çok tehlikelidir. Bizim için kritik e, ya da çalışan için kritik bir yerdir çalışacağı yer. Heyet raporu da isteyebiliriz kişiden. Ağır kaldırdığı bir iş koluysa lumbosakral grafi isteyebiliriz. Bunları kendimiz de değerlendirebiliriz. O noktada e, bir açıklık var. Ya da iş yeri hekimi belirler diyor yine iş yeri hekiminin görev yetki ve sorumluluklarında. E, ben işverene ve insan kaynaklarına derim ki işe alımlarda ben bu tetkikleri istiyorum. Bunu prosedürle isteyebilirim, maille isteyebilirim. Benim belirlediğim tetkikleri işveren adına insan kaynakları çalışan adayından talep eder. E, heyet raporu da olabilir o yüzden. E, keza gıda elleyicisi ise e, portör tetkiklerini isteyebilirim. Swap'ını isteyebilirim, tırnak swap'ını. Verem savaştan ya da göğüs hastalıklarından verem yoktur raporu isteyebilirim. E, H I V'dir, hepatitleridir isteyebilirim serolojisini. Yani geniş, genişletebilirim de, daraltabilirim de ama daralttığım kısımda ek ikiye uygun şekilde olmak zorunda.
Evet.
Yani bir çalışanı işe alırken, lafınızı kestim değerli hocam. E, alt tükenicilerde eskiden gelirdi. Şu an öyle bir şeyim yok. E, karşınıza bir ek iki geliyor. Kişinin ne tansiyonuna bakılmış, ne nabzı sayılmış, ne solunumu yazıyor, ne kan şekeri yazıyor. Hiçbir şey yok. Boş. Vital bulgular yok işe girişte. E, tetkik kısmı ya çarpı atılmış bir N harfi koyulmuş ya da hiç tetkik yapılmamış ve bomboş bırakılmış. Ve e, eskiden belki geçerliydi ama ben baktığımda normaldi. Ben bu adamı işe aldığımda sağlıklıydı demenin e, ne kaza sonrası ölümlerde vesaire e, ne e, işvereni ne çalışanı ki zaten ya sakat kalıyor ya ölüyor ne de iş yeri hekimini koru, korumada artık görülüyor net bir şekilde. O yüzden e, bilir kişiler de e, savcılar da sağlık dosyasını istiyor ve şuna bakıyor. Kan sayımı yapılmış mı? Bu adam yüksekte çalışıyor ve yüksekten düşmüş, ölmüş. E, kansızlığı var mıymış? Şekeri ölçülmüş mü? E, odyometrisi yapılmış mı? Görmesinde bir sıkıntı var mıymış? Bakın bunlar sorgulanıyor. Eskiden sağlam çalışır, yüksekte çalışır yazdığı zaman olay biterdi.
Evet.
Artık öyle değil. O yüzden bu tetkik kısmını değerli iş yeri hekimleri arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan atlamamalarını ısrarla istiyoruz ve uyarıyoruz.
Evet, yani e, tabii e, dediğinizi anlıyorum ama şimdi ben bir iş yeri hekimi olarak şunu söyleyebilir misiniz bana? Yani minimum ben ne istesem olur. Yani mesela bir kan tahliline baksam bir akciğer grafisi yetmez mi? Yani illa gidip de bir hepatit C'sine, hepatit B'sine bakmam gerekiyor mu? Yani minimumu yok mu bu işin?
Minimumu vardır herhalde hocam. Dörtlü beşli paketler halinde satıyor e, ilgili firmalar bunları. E, hemogramı, odyometresi, S F T'si, e, kan grubu, bir, bir, bir tane de akciğer grafisi. Evet, minimum bu. Beşli paket.
Evet, beşli paket. Şimdi burada tabii ben müsaade ederseniz kısaca şöyle bir açıklama yapmak istiyorum.
Hı?
İlker Hocam'ın da söylemeye çalıştığı şey aslında şu. E, minimum diye bir şey yok. Siz çalışılan ortamdaki çalışılan işi değerlendirirsiniz. Bu değerlendirme neticesinde çalışanın e, sağlık durumunu ortaya koyabilecek tüm tetkikleri istemeniz gerekiyor.
Evet.
Hmm, sorulardan bir tanesi de o mesela. Ofis çalışanları için hangi tetkikler istenmelidir? Yani özellikle bu e, plaza ve bankalarda çalışanlar için e, çok e, meşgul eden bir soru.
Hı hı. Hı. İşe girişte, işe girişte plazalar için konuşayım hocam. İşe girişte ben tüm tetkikleri isterim. Ek ikiyi e, karşılayacak şekilde akciğer grafisinden tutun da işte karaciğerdir, böbreğidir her şeyi isterim. Ama periyodik muayenelerde değerli hocam, periyodik muayenelerde yapacağı işe göre ben o işe girişteki tetkikleri atıyorum.
Şimdi,
Onlu tetkik isterim ama periyodikte beşlerim. Daraltırım.
evet.
Derim ki akciğer için benim ortamımda toz yok, risk yok, S F T istemem derim. Akciğer grafisini üç yılda bir isterim. Bir yılda bir değil de üç yılda bir isterim. Ama derim ki bu kişiler telefonla konuşuyor. O zaman odyometriyi ben yılda değil de altı ayda bir yaparım derim. Çünkü benim için orada telefonla konuşan riski artmış bir grup var. Diyelim ki telefon operatörü ne o? E, sekreterya hizmeti veren e, atıyorum müşteri temsilcileri var. Ya da sürekli bilgisayar başında çalışıyorlar kişiler. Derim ki altı ayda bir, yılda da değil, altı ayda bir göz muayenesi derim işverene. Daha sıkı takip edelim derim. Bu iş yeri hekiminin işverenle arasında e, paslaşacağı ve karara işveren tarafından bağlanacak bir husus. Tetkikler daraltılabilir ama bir kan şekeri, e, bir hemogram, e, bir tansiyon verisi mutlaka her yıl o dosyada yenilenmeli.
İlker Hocam, belki arkadaşlara şu şekilde yardımcı olabiliriz.